GTA 5 oynayacağız.
En baştan.
Bugün GTA 5 oynayacağız. Ama açılırsa tabii ki. Şöyle bir tane oyun. İsmini okuyacağım. Girmiştim. Oyun açılmıyor ama. Oyun açılmıyor. Oyun açılmıyor ya. Oyundan çıktık. 5 videosu mu çekelim GTA mı? Ya
Yusuf burada oynama.
gidiyorum ya. Ve GTA'dan çıktık. Oynamıyor diye. Ama söz bir tane güzel oyun bulacağım. Söz. Söz veriyorum. Güzel bir oyun bulacağım. PES gibi. PES'i seviyorsunuz.
Roblox oyna. Roblox.
Roblox oyna diyenler yoktur. Çünkü o oyunu bilmiyorsunuz. Takipçim hiç yok.
Yusuf ikimiz gel Roblox'a girek.
Ve Roblox oynayacağım. Belki aboneliğim artar ve oyun.
Saklambaç gibi bir şey vardı bu arada.
İsmi neydi?
Bilmiyorum.
Babacığım.
Sence bence videoyu en baştan başlatacağım.
Hayır.
İyi tamam çek.
Roblox oynayacağız. Ben söyleyemediğim için
Roblox oynayacağız evet.
Roblox.
İkimiz beraber saklambaç oyunu gibi bir şey vardı, ona gireceğiz. Bulabilirsek. Zaten Hide and Seek seçeceğiz.
İsterseniz yorumlara bir tane oyun yazın. Onu oynayacağız. Yorumlar okunabiliyor mu? Neyse.
Bu arada adını unuttum. Ben şimdi oyun adını bulacağım.
Ne diyor?
Bize bir tane YouTuber hesabına görmüştük. Hello Puppy Girls.
Hello Poppy. Ondan gördük. Ben siz abone oldum. Harika pandaymış, pardon. Bence harika bir şey. Hangi oyun? Ben söyleyeceğim şimdi. Nerede o saklambaçı? Tamam.
Saklambaç oynayacağız. İsterseniz sizinle de arkadaş olmak istiyorsanız hemen de yorumlara abi beni de arkadaş yapar mısın de.
Poppy. Yusuf 7 yaşındasın. Kim sana abi? Neyse ben şimdi oyunu buldum. Yusuf benden girsin oyuna. Şimdi oyuna ben başlıyorum.
Ya ben niye giremiyorum?
Sen benden gireceksin beraber. Tamam. Bu saklambaç mı bilmiyorum burada. İnşallah saklambaç.
Değil.
Saklambaç değil miymiş? Dur. Değilmiş evet. Tamam. Sen tekrar Roblox'a.
Ha niye yapıyorsun?
Şimdi çıkıyorum.
Ya niye yaptın ya?
Can mı isterdin ya?
Seni
Tamam. Budur inşallah. Tamam bu. Ben buldum, sen benden gireceksin şimdi.
vuruyor lan.
Dur. Ne yapıyorsun? Yusuf benden girecek, gene bozdun. Aferin sana. Bu arada videonun süresi yetmeyebilir.
Senin olsun.
Part 2 olabilir. Değil mi Yusuf?
Evet. Bu arada isterseniz ş, ş, la, ba, la, r.
Yusuf süre başlıyor, sen sanırım bir sonraki oyuna gireceksin. Yani bu ne ki, ben anlamadım. Bu saklambaça benzemiyor. Girdin, girdim.
Saklambaç. Ben de girdim.
Sen girdin.
Ya ben de girdim.
Girdin işte.
Ay giremiyorum.
Gireceksin. Yanlışa girmişsin.
Nereye koy?
Yanlışa girmişsin. Şaka şaka.
Nasıl? Senin ağzını
Tam girelim. Yusuf süre yetmeyebilir mi?
su yetmezse
İkinci oyuna. Tamam başladım. Şimdi bu saklambaç mı, emin miyiz? Değil sanki.
değil.
Evet, bu bir saklambaç değil sanırım. Nasıl olacak?
Saklambaç.
Nasıl olacak?
Vallahi hiç bilmiyorum.
Bu saklambaç değil değil mi? Hide and seek yazıyor ama.
Haydan.
Nasıl oluyor bu?
Baba yanında sana değil.
Heh, başladı.
Yani
Sen giremiyor musun?
giremiyorum internet.
İyi de biz nasıl bu olabiliriz? Ben onu bilmiyorum yalnız. Neyse, kardan adam olduk. Dışarı çıkalım. Dışarı çıkamıyoruz ki. Evde kardan adamın ne işi var? Biraz. Şimdi bu ebe ise olay olur.
Bebe mi?
3 polis çıkmaya başladı. Allah'ım çok kötü bir yere saklandım. Eşhedü enne.
Ya bana bir şey oldu.
Ben çıktım. Öldüm. Seni doğdum. Görevliyim.
Ya senin oyunun adı ne?
Ya sen benden gireceksin. Öyle giremezsin tabii ya. Sil bu videoyu, paylaşmıyorsun.
Niye?
Sileceğim.
Kanalımı kapat.
Kapatayım mı?
Evet.
Saçma mı?
Kapat.
Neyse saçma mı?
O zaman niye öyle yapıyorsun?
Çünkü ablacığım, çünkü bağırdık gene bağırıyoruz Allah'ım.
Seni.
Tam bu sırada en başa başlayacağız.